Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Köklü sayıların son testi test dokuz. Pembe testi gördüğümüze göre ne diyoruz? Biraz daha haşlayıcı soruların geleceğini görüyoruz. Bismillah deyip birinci soruyla başlayalım. Şöyle diyelim. Aşağıda eş karelere bölünmüş bir defter yaprağı ve birbirine dik konumlandırılmış dört birim uzunluğunda dört birim uzunluğunda mavi renkli çubuk yazalım hemen dört birim. iki birim uzunluğunda da kırmızı renkli çubuk var. Buna göre A B arası uzaklık nedir diye bize sordu. Şu uzaklığı soruyor. Bize neden burayı verip de alakasız bir yere sormuş? Tabii ki sebebi var. iki, dört Pisagorlar yaparsan dört, on altı, yirmi. Bura ne olacak arkadaşlar? iki kök beştir. Şu özelliği de hatırlatalım. Çoğu zaman sorularda lazım oluyor. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs kısa olan kenarın kök beş katıdır. Bunu da bil. Şimdi şöyle düşün. bir, iki, üç tane çizgi iki kök beşmiş. Bakıyorum. bir, iki, üç. üç tane çizgi iki kök beş. Hemen geliyorum şuraya. İşime yarayacak şekilde vermişler. üç tane çizgi iki kök beş. üç tane çizgi iki kök beş. üç tane çizgi iki kök beş. üç tane iki kök beş. Yani buranın tamamı altı kök beş. Şurayı kaldırabilirim artık. Yine bir bilgi böyle sorularda çok işine yarar geometride. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin üç katıysa pratik olarak hipotenüs nasıl hesaplanır? Kısa olan kenarın kök on katı. Bak daha ne verelim. O zaman burada da altı kök beş, iki kök beşin üç katı olduğuna göre hipotenüse x diyeyim. Kısa olan kenarın yani iki kök beşin kök on katı. Kök on yazacağıma kök beş çarpı kök iki yazarım. beş, iki ne çarpı on kök iki yanında kalır. Bir denizli. Şöyle yakınlaşalım. A pozitif bir tam sayı olmak üzere bir, iki, üç, dört falan A artı artı ardışık sayılarsa, tam sayılarsa kök A, iki kök A, üç kök A kökün içi aynı kalıyor. Katsayılar sıralanıyor. Bu şekilde sayılara da kök ardışık sayılar denir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi şu iki ifade kök ardışık sayı şeklinde yazılabilir mi? Kökün içi aynı kalacak. Kökün içinde şöyle düşünüyorum. yirmi beş, yetmiş beş nedir? üç çarpı beş çarpı beş ortağı görmeye çalışıyorum. Bu da yirmi beş, o yüz sekiz de üç çarpı otuz altıdır. otuz altı da üç çarpı on ikidir. on iki de üç çarpı dörttür gibi. Ortak bir tek üç var. Başka yok. O zaman şöyle düşünüyorum. yirmi beş beş diye dışarı çıkar. Kök üç. Burası da e, nasıl dışarı çıkabilir? Hani bunun yorumunu yapmaya çalışıyorum. Dışarı atarsak dokuz üç diye çıkar. dört iki diye çıkar. üç çıkamaz. Bakıyorum beş kök üç. Burada altı kök üç. Aha, yazılabiliyormuş. bir doğru. bir olacak. birin olmadı. Şıktan kurtuldum hemen. iki. altı kök beş ile iki kök seksen sayıları kök ardışık şeklinde yazılabilir mi? Yorumunu yapmam lazım benim.
altı içeri otuz altı diye beş ne çarp yüz seksen. iki içeri dört diye girer sekiz ne çarp seksen yazacaktım yanlışlıkla. dört ile seksen çarp üç yüz yirmi. Şimdi kök yüz seksen ile kök üç yüz yirminin ortaklıkları üzerinden gideyim ben. Bu yirmi çarpı dokuzdur. Bu da nedir? yirmi çarpı on altı. dokuz dışarı üç diye çıkar. yirmi içeride kaldı. on altı dışarı dört diye çıkar. yirmi içeride kaldı. Aha üç kök yirmi, dört kök yirmi. Bu da yazılabiliyor. iki de olacak. ikinin olmadığı şıkları da attım. Üçüncü incelemeye geldi. Üçüncüde biraz daha güzel inceleme var. Hani sorunun sağlam kısmı burası zaten. Şöyle yapalım. Kök otuz iki sayısı. Şimdi dikkat edin. Ne olabilir? Açılımlarına bakayım. Kök otuz iki ardışık olması için zaten içerisi hani bunun otuz iki bile kabul etsem ardışık olmuyor. Bu iki kök otuz iki olacak gibi bir şey düşün. Katsayıları da sıralı olacak. Şimdi o kök içinde otuz ikiyi şöyle yazayım. otuz iki beş tane ikinin çarpımıdır. Bir tanesi çıkarsa dört iki diye çıkar. Ne olur? iki kök sekiz olabilir bu sayı. Ya da on altı, bunların çarpımı on altı dört diye çıkar. dört kök iki diye yazılabilir. Şimdi iki kök sekiz şeklinde yazsam ve bununla kök ardışık olması için x dediğim sayı ne olacak? Şuraya x diye bunu söyleyeyim. Ya kök sekiz olacak. Hani bir kök sekiz, iki kök sekiz ya da üç kök sekiz olacak. iki kök sekize üç kök sekiz sıralı olarak ardışık, kök ardışık olsun. Hangisinin büyük olduğunu söylememiş. Eğer kök otuz ikiyi dört kök iki diye yazsam x ile kök ardışık olması için x'in, şuraya yine not düşeyim, üç kök iki ya da bir fazlası beş kök iki olması lazım. Değil mi? X'in olabileceği değerler bunlar. İçeri yazılacak değerleri bulmaya çalışacağım için hepsini kökün içine almak zorundayım. İncelemek için dışarı çıkardım. X'in alabileceği bir değer. Kök sekiz yani sekiz yazabilirim. Artı. İkinci değer içeri alırsam üç dokuz diye girer. sekiz ne çarp yetmiş iki. yetmiş iki. üç içeri dokuz diye girer. iki ne çarp on sekiz. beş içeri yirmi beş diye girer. iki ne çarp elli. X yerine yazılabilecek sayılar bunlar. elli, seksen de bura yüz otuz, yüz kırk sekizdir değer. Ama altmış sekizdir diyor. Bu yanlış. Hangisi doğru? bir ve iki. Bursa. Güzel. Kodlama sorusu. Bu tarz köklü sayılarda falan da kullanılır bu. A B C üç basamaklı sayısında her rakamın yerine bu rakamın kare kökünden büyük en küçük doğal sayı olarak yazılacaktır. Kodlama işlemi yapılıyor. Şimdi şunu düşünüyor. Kök üç ne demektir? Kök dört olsa ikidir. Kök bir olsa bir. Hangisine daha yakın? Kök dörde. Kök dörtte ikidir. Bunun yerine o zaman iki yaz. Kök altı. Kök dört ile kök dokuzun arasındadır. Kendisinden büyük olana yani tam sayıya yakındır. yirmi üç. Bunun kodu yirmi üçtür gibi. Bir de örnek vermiş yine. Buna göre üç A B üç basamaklı sayısının kodu iki yüz yirmi üç olarak e, verilendiğine göre kaç farklı A B yazılır? Şimdi A'nın yerine iki yazıldığına göre ne olacak? Kök A ne olacak arkadaşlar? dörtten küçük olacak. Öyle değil mi? Evet.
Güzel. Çünkü A yerine dört kök ikiden küçük olacak, pardon. ikiden. Yani şöyle düşüneceksin. Bu dört olsaydı zaten kendisinden küçük, kendisinin köklü halinden en büyük, kendi köklü halinden büyük en küçük sayı üç olacak. Kodu üç yazardı zaten. Olmaz. Tamam. İki tarafın karesini al. A dediğin değer dörtten küçük imiş. Güzel. B sayısı da bu mantıkla, yani kök B sayısı da üçten küçük olacak. Bunun köklü halinden sonra gelen en küçük tam sayı bu. Bundan küçük olacak. İki tarafından, ha şunu da unutmayacaksın. dörde eşit veya daha büyük de olabilir. Zaten ben B yerine bir yazsaydım bunun yerine de kök iki, e, kodlama iki gelirdi. dörtten büyük olacak ki iki olmasın, üçe ulaşsın. dört olabilir ama. İki tarafın da karesini al. dört küçüktür. Pardon. iki yazacaktım. dört yazmışım. ikinin karesi dört. B küçüktür dokuz. Şimdi şöyle düşünelim. A'nın yerine hangi değerleri yazabilirsin? bir, iki, üç, dört. Pardon, üç, dört eşit değildi. B'nin yerine ne yazabilirsin? dört, beş, altı, yedi, sekiz. A'nın yerine üç. B'nin yerine beş değer yazıyorsun. Birbirini ilgilendiren değerlerdir. Birinin değişmesiyle yeni bir sayı oluştuğu için çarparım. üç kere beşten on beş farklı üç A B üç basamak sayısı yazılabilir. Ceyhan. M ve N pozitif tam sayılardır falan falan. Şimdi şöyle düşün. üç kök beş ile dört kök yediyi sen burada şöyle tek kök içine alacaksın da bir sayı yazabilir misin? Yazamazsın. Bunu anlıyorum ki ben. Ancak nasıl yazabilirim? Bunun da kökün içindeki sayı aynı olacak ki ben bunu yedi kök beş kırk dokuzuna beşi çarpı iki yüz kırk beş yok. kırk dokuzuna beş çarparsan kaç oluyor? iki yüz kırk beş. Evet. Anca böyle yazabilirim. Katsayılar aynı olacak. Şimdi kırk beşe dikkat ediyorum. dokuz çarpı beştir. dokuz üç diye çıkar. üç kök beş artı kök m eşittir kök n. Bunlara dikkat edeceğim. Ben ne yazabilirim? üç kök beş ne? Kök beş yazabilirim. Ya da burası iki kök beş olur. Ya da üç kök beş, dört kök beş olacak ki tek kök içine yazayım. Şimdi m'nin yerine beş yazabilirim. M'nin alabileceği değerler. Kök beş olarak. iki kök beş içeri at, kök yirmidir. yirmi yazabilirim. üç içeri girer dokuz diye kırk beş yazabilirim. Bunu içeri at on altı beş seksen yazamam. altmıştan küçük çünkü. Bunu iptal etmiş olurum. M'nin alabileceği değerler bunlar. Toplamı kaç eder? yirmi, yirmi beş, kırk beş daha yetmiş bulunur. altmış beş, yetmiş. Doğrudur. dört Adana. Bak bu soru biraz daha hakikaten sağlam soru. Ona göre muamele yapalım. N pozitif bir gerçel sayı olmak üzere aşağıda verilen fotokopi, fotokopi makinesinin gösterge panelindeki X N ifadesi fotokopi çekilecek şeklin boyutunun en katına çıkarılacağını ifade etmektedir. Tamam, güzel, şöyle yapalım. İşlem için alan açalım. Güzel.
Yarıçapı üç birim olan bir dairenin x kök altı ile çekilmiş fotokopisi karesel bir kağıda sığmazken x kök üç ile çekilmiş fotokopisi aynı karesel kağıda sığmaktadır. Buna göre bu karesel kağıdın kenar uzunluğunu alabileceği tam sayı değerleri. Bir karesel kağıt. Şöyle düşünelim. Şimdi yarıçapı üç, bir tane de daire düşünelim. Yarıçapı üç birim. Şöyle merkez burası olsun. Yarıçapı üç, çapı altı. Kök altı ile çarpılması demek kök altı ile büyütülmesi demek. Çapı ne olacak? altı kök altı. Kök üç ne genişletilirse altı kök üç. Tamam, büyütülürse. Güzel. Eğer dikkat edin. altı kök üç ne? altı kök üç olursa yani kök üç çarpı modeline e, fotokopisi çekilirse kağıda sığıyor. O zaman kağıdın iç kısmında kalıyor. Demek ki kağıdın bir kenarı şöyle düşün. Nereden olacak ya da şöyle de olabilir. Bak dikkat et. Sığdığını biliyorum. Tam sığdığını bilmiyorum. Kağıdın bir kenarına K diyelim. Karenin bir kenarına ne olacak? Bunun çapından daha büyük olacak. Yani altı kök üç. Kağıdın bir kenarı bundan daha küçük büyük olacak ki sığmış. Sığmadığı duruma bakarsan da altı kök altı olursa çapı sığmıyor. Şöyle düşün, sığmıyor. Demek ki çapı kağıdın bir kenarından yani altı kök altıdan daha büyükmüş fotokopi hali. Nasıl yazabiliriz? Başka türlü altı içeri üç, otuz altı diye gelir. üç ne çarp? yüz sekiz. Kök yüz sekiz küçüktür. K küçüktür. altı otuz altı diye girer. altı ile çarpıldı mı iki yüz on altı. Şimdi burası ne olacak? onun karesi yüzdür. on birin karesi yüz yirmi bir. Burası on buçuk gibi bir değer sallıyor. on küsür belli. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. on dördün karesi yüz doksan altı. İkisinin arasında on dört virgül altı gibi bir şey. Küsür. Hangi tam sayı değerleri alabilir? on bir alabilir kıl payı. on iki alabilir. on üç alabilir. Yine kıl payı on dördü alabilir. yirmi beş bunlar. yirmi beş de bunlar. Karenin bir kağıdının uzunluğunu alabileceği değerler toplamı elli olarak bulunur arkadaşlar. Kaçıncı sorumuzdu? Beşinci sorumuzun cevabı da Bursa. Bu test de bitti. Bu konu da bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.